Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz sağlıklısınız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle çoğumuzun okumadan kabul ettiği Suno'nun küçük harflerle yazılmış sözleşmesini konuşacağız. Çünkü bana en çok sorulan sorular hep aynı. Suno'da müzik yaparsam telif yer miyim? YouTube ya da Spotify'a yükleyip para kazanabilir miyim? Hazırladığım şarkıyı başkası kullanabilir mi? Remix yapabilir mi? Çoğumuz bu soruların cevabını bilmiyoruz. Çünkü sözleşmeyi okumuyoruz. Ben sizin için Suno'nun 6 Kasım 2025'te güncellenen sözleşmesini inceledim. Bizim için gerçekten önemli olan maddeleri ayıkladım. Toplam 6 ile 7 kritik nokta var. Şimdi gelin bunları tek tek ve net şekilde konuşalım. İleride problem yaşamamak için. Birinci ve en önemli konu: ücretli ve ücretsiz plan arasındaki fark. Suno açıkça şunu söylüyor. Kurallara uyduğun sürece ücretli üyeysen, Suno'da ürettiğin içeriklerin tüm ticari hakları sana ait. Ama ücretsiz plandaysan, oluşturduğun müzikler sadece kişisel ve ticari olmayan kullanım içindir. Bu ne demek? Ücretsiz planda ürettiğin bir şarkıyı YouTube'a koyup para kazanamazsın. Spotify'da gelir elde edemezsin. Kısacası para kazanmak istiyorsan ücretli üyelik şart. Ve çok önemli bir detay. Bir şarkıyı ücretsiz planda ürettiysen, sonradan ücretli üyelik alsan bile o şarkının ticari hakları sana geçmez. Bunu mutlaka aklında tut. İkinci konu, remix meselesi. Ve burada birçok kişi yanıyor. Suno diyor ki, başkasının şarkısını remixleyerek oluşturduğun içeriklerin mülkiyeti Suno'ya aittir. Üyelik türün ne olursa olsun, Pro, Premier ya da ücretsiz. Bu tür remixlerde sana ticari kullanım hakkı verilmez. Yani melodiyi değiştirsen bile, daha iyi yaptığını düşünsen bile bu şarkıdan para kazanamazsın. Eğer kimsenin şarkını remixlemesini istemiyorsan, paylaşım ayarlarından "Remix'e izin ver" seçeneğini kapatman gerekir. Bu tamamen senin kontrolünde. Üçüncü ve çok kritik konu, başkasının şarkısını yüklemek. Suno burada net. Eğer üçüncü kişilerin haklarını ihlal edersen ve bir sorun çıkarsa tüm sorumluluk sana aittir. Suno hiçbir şekilde sorumluluk almaz. Yani telif gelirse, hukuki bir problem olursa bedelini sen ödersin. Bu yüzden başkasının şarkılarını yüklerken iki kere düşün. Dördüncü konu, krediler neden siliniyor? Ücretli üyelikte verilen krediler ay sonunda sıfırlanır. Kullanmadığın krediler sonraya kalmaz. Yani kullanmıyorsan gider. Beşinci konu, yapay zeka ve telif gerçeği. Suno şunu söylüyor. Yapay zeka ile üretilen içeriklerin telif durumu her zaman garanti değildir. Çünkü Suno, üretilen her müziğe dijital imza ekler. Ben AI kullanmadım demek seni kurtarmaz. Tamamen yapay zeka ile üretilmiş ve senin hiçbir katkın olmayan müzikler YouTube, Spotify ve Apple Music'te silinebilir. O yüzden ne yapmalısın? Kendi vokalini ekle, basit de olsa bir enstrüman çal. Küçük bir dokunuş bile yeter. Her şeyi AI'ye bırakma.
Altıncı ve son konu. Hesap silinirse her şey gider. Suno, hesabını silme hakkını saklı tutar. Hesabın silinirse tüm şarkıların da silinir. Geri dönüş yok. Bu yüzden ürettiğin müzikleri mutlaka indir. Arşivle, yedekle. Bu senin sorumluluğun. Kısa bir özet yapalım. Ücretsiz plan para kazandırmaz. Remix ticari hak vermez. Başkasının müziği büyük risk. Tam AI içerik silinme ihtimali. Dikkatli olursan Suno güçlü bir araçtır. Dikkatsiz olursan emeğin boşa gider. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.